3M kaplamada en çok satan baskılar bunlar ispatlanmıştır. Taraftar, kamuflaj ve mermer. Şu anda en çok satanları çok adetli bir şekilde stoklarımızı soktuk. Çünkü diğerlerini yetiştiremiyoruz. Çok talep var. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Şu anda stoklarımızda bu renkler bunlar. iPhone 6, 6 Plus, 7, 7 Plus, 8, 8 Plus ve X olarak stoklarımızda.
Saygıdeğer müşterilerimiz, kamuflaj yeni. Dediler ki güzel mal, biz de gittik Çin'de yaptırdık en ucuza full model. Hangisi? Görüyorsunuz. Bu. Peki bunun ne farkı var? Piyasadakinden biraz daha kaliteli ve içinde magnet var. Yani bu araç holderler için özel magnet koydurdum. Bunun ekstra farkı var ama fiyat gene daha da ucuz fiyat piyasadan. 4 tane rengi var, full model. Şu an stoklarımızda gördüğünüz gibi adetli olarak, ithalatçısı olarak mevcut.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz, şu anda tekrar stoklarımıza girdi.
Kaliteli mal uygun fiyat.
Kulaklık, standlı kulaklık. Şu anda çok satıyoruz. Kime verdiysek tekrar istedi, tekrar istedi. Şu anda bunu satanlar bekliyordu ve getirdik. Bunun en güzel özelliği şöyle görüyorsunuz, standıyla beraber tezgahınızın önüne koyuyorsunuz. Her gelene veriyorsunuz. Bu aynı zamanda uçuyor. Çok kaliteli bir mal. Asılmalı. Şuradan çıkıp asıyorsunuz. Bunu raflarınıza da asabilirsiniz. Ve ikinci ürünümüz şu an yine bizim ürünümüz stoklarımıza girdi. Gördüğünüz gibi satan 5 tane rengi geldi. Kalitesi çok yüksek. Spor ses bombası. Biz çok ses bombası sattık ama bunun kadar satanı yok. Çünkü niye? Ses kalitesi yüksek, spor, dayanıklı, sağlam, spor, her türlü özellikleri olan bir kulaklık. Ve şu an bu da stoklarımızda adetli. Ve gelelim 858 karaoke mikrofon. Karaoke mikrofonu isteyenler bunlar. İlla 858 diyenler. Geldi adetli stoklarımızda. 858 yüksek ses birinci kalite. İstediğiniz kadar adet var.
Biz dolar yükseldi diye vay efendim mal getirmeyelim stoğumuzu eritelim şöyle böyle yok.
Kalitesi yüksek, fiyat uygun. Hayırlı işler.
Biz yine az da olsa çok da olsa her hafta yeni malımızı getiririz ve her hafta yeni mal getirmeye devam edeceğiz. Neden? Size daha uygun fiyata daha çok çeşidi ve yeni şeyleri getirebilmek, sezona göre ürünleri çözüp sizin için hizmet verebilmek için devam.
Müşterilerimiz yine her zaman sattığımız ve çok satan, talep gören ürün şeffaf lens korumalı tıpalı tapalı darbe önleyici kapak. Bu şeffaf kapağı artık herkes bunu istiyor. Bu kolay kolay sararmıyor. Bunda nanoteknolojisi var, tıpalı tapalı ve gördüğünüz gibi lens korumalı. Bu ürünün en güzel özelliği yanları mat, böyle kaymıyor düşmemesi için. Köşeler darbe emici ve bu üründeki en güzel özelliklerinden birisi yine arama geldiğinde flash ışık yanıyor etrafında. Şimdi görüyorsunuz 6 6 plus 7 8 aynı, 7 plus 8 plus aynı X. X içinde yine gördüğünüz gibi şu ürün tamamen kamera ve lens ve flash açık, mükemmel ve tıpalı tapalı. Arama geldiği zaman görüyorsunuz kapak etrafında ışık yayıyor. Her tarafında ışık yayıyor gördüğünüz gibi. Bu ters kapalı olsa bile ışık etrafında yanıyor.
Ve başarılı adetli bir şekilde tekrar stoklarımıza girdi. Çok sattığımız şeffaf, tıpalı tapalı, lens korumalı kapak.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz. Geldi.
Kalite birinci, fiyat uygun.
Adetli geldi.
Hayırlı işler. Çok satan aynalı, yüzüklü, taşlı, farklı tasarımlar adetli olarak bütün modellere şu an stoklarımızda. Çok satıyor, yaz malı, sezonu geldi. Şu an böyle bir ürün seçenek yok piyasada. Yani nasıl? Düz mallar, resimliler farklı farklı ama böyle tasarım ürünü yok şu an piyasada. Şu an rahatlıkla satabileceğiniz sezon malı ve kaliteli mal. Bayanların istediği mal şu anda stokta adetli.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz, yaz sezonu açılmıştır.
Hayırlı işler.
Biz de yaz sezonuna göre ürün yaptırdık. Pop soketli kapak yaptırdık. Bir furyadır pop soketli kapak, pop soketli kapak diye herkes pop soketli kapak istiyor. Şimdi başkaları da pop soketli kapak yaptırıyor. Ne yapıyor? Pop soketli kapağı piyasaya sürüyor. Antin kuntin renk değişik farklı tasarımda satılmayacak malları benim müşterimin rafına sokuyor. Benim müşterim de hata yapıyor, gidiyor o malı alıp vitrine koyup pop soketli kapak satmıyor diye yakınıyor. Ya da rafımda çok mal şişti diye yakınıyor. Hayır. Satılan mal, sezon, ürün, yeni güncel model ve renkler yaz kış sezonuna göredir. Şu an yaz geldi. İnsanların kıyafetleri değişiyor. Telefonlarına kapak tabii ki de değişecek. Sade renkler, düz renkler değil. Daha canlı renkler. Erkekler, bayanlar olsun. Her türlü canlı renkler ve korumalı kapaklar istiyor. Biz de öyle yaptık. Bakın pop soketli kapakta şu an modellerimiz burada. En çok satan modeller. Hepsi şu an. Bakın renklere bakın. Havai renkleri. Yaza özel ve bakın flamingodur. Şurada görüyorsunuz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane baskımız. iPhone serisi. Samsung'un en çok satılan modelleri. Samsung'da S9, S9 Plus, J2 Pro. Birazdan model listesini de atacağım. P10 Lite, P20 Lite şu an çok hızlı. Bu tarz bir ürün yok. Devam. Şimdi pop soketli kapak satmıyor diyen arkadaşlara söylüyorum. Bu saatten sonra pop soketli kapak satacak. Bunu biz moda yapacağız. Ama gündem mallarıyla, düzgün, doğru malla, yani renk olarak, kalite olarak ve şu an ne satılır onu bilerek, hissederek, sezon sezon, bölge bölge. Bakın şimdi pop soketli kapakta mermer baskılı yaptırdık. 10 tane desenimiz var. Gördüğünüz gibi modellerimiz var. Şimdi bir şey söyleyeceğim. En önemli bir şey söylüyorum. Biz yeni mal getiriyoruz. Güncel mal. Yani ilk kez gelen mal. Moda. Serisi kırılmamış, rengi kırılmamış. Güncel.
Bu çok önemli bir şey. Güncel malı satmak, yeniliği satmak çok önemlidir.
Ve sürekli bunu getirebilmek
Daha da çok önemlidir.
biz elimizde kalıyor mallar, modası geçiyor mallar.
Ne yapıyoruz?
Biz onları bir şekilde deviriyoruz, veriyoruz.
Sürekli önümüzü açıyoruz size yenilik getirebilmek için. Yani biz elimizden geldiğince profesyonel çalışmamız lazım ki ne ürün bizde kalsın ne sizde.
Ne sizde.
Şu anda Samsung'da satılan orijinal kapağın aynısını getirdik. Bunun müşterisi orijinal istiyor. En çok satılan 5 renk hangi modellerde var? S8, S8 Plus, S9, S9 Plus, Note 8 için. Bakın orijinal Samsung'da satılan kutusuyla aynı her şeyle. Üstünde Samsung yazısı yazmıyor. İçinde Samsung yazısı yazmıyor. Kapakta Samsung yazısı yazmıyor. Ama kalitesi her şeyi aynı. İçi aynı, dışı aynı. Bu kapaktaki özelliği biliyor musunuz bilmiyorum. Kalem, çir, çiz, leke tutmuyor. Silinince gidiyor. Bu kapağın özelliği bu. Bu kapağın aynısının iPhone'u da var. Ama şu anda Samsung'da elimize bitmişti. S8, S8 Plus, S9, S9 Plus ve Note 8 şu an en çok satan 5 rengiyle stoklarımızda uygun fiyat. Kolaylıkla rafınıza koyun, satın.
Saygıdeğer müşterilerimiz, kaplama kapak istiyor.
Kaliteli telefonlar, kaliteli işi bizde dediğimiz günden beri çok gelişmeler var.
Hayırlı işler.
Daha da çok gelişecek. Biz daha neler yapacağız? Bu saatten sonra göreceksiniz. Bakın bu aynalı kaplama. Aynalı kaplamada şu an elimizde gold, gri, mavi ve kırmızı stoklarımızda. Bu kaplama şu anda bizde tek. Gold mükemmel duruyor. Gri mükemmel duruyor. Biz bunları çarpıştırıyoruz. İki rengi tek telefonda uyguluyoruz. Daha da mükemmel duruyor. Şu anda stoklarımızda ve iPhone grubu için hayırlı olsun.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz, Pop soket satışı gün geçtikçe hızlanıyor.
Hayırlı işler.
Biz zorla verdiğimiz insanlara şimdi ürün yetiştiremiyoruz. Satmaya varsa hemen başlasın satışa. Şu anda gördüğünüz gibi pop soketler damla baskı olarak birinci kalite olarak stoklarımızda gördüğünüz gibi burada Ünal CSM yazıyor. Sizin firmanızın ismi logonuzla beraber atın. Buna sizin isminizi yapıp sizin stand size gönderelim. Sizin markanızla standı size özel yapalım, gönderelim. Her standa bir tane yapabiliriz.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz, biz size dedik ki saygıdeğer müşterilerimiz, siz isteyin biz yapalım.
Hayırlı işler diliyorum. Pop soketler hızlandı. Yazmıyorsunuz.
Şimdi biz dün dedik ki Pop Soket imalatında siz kendi firmanızın ismini söyleyin. Sizin için sizin markanızı, sizin firmanızı logonuzla beraber yapalım, size gönderelim. Şu an Türkiye'nin her tarafından dün gelen siparişler bugün hazır bir şekilde. Şu an hazırlandı. Bugün kargoya ve dağıtıma çıkıyor. Bugün gönderiyoruz. Bugünkü gelen siparişler yarın çıkacak. Yani bir gün müsaade etmeniz gerekiyor bize bu iş için. Biz size bunu hazırlıyoruz ve gönderiyoruz. Şu anda hazır ve bunun için bununla ilgili daha başka çalışmalarımız da var.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz, baskılı lims bizim rafımızda her zaman var.
Hayırlı işler diyorum. Hayırlı olsun.
Biz baskılı limsi yıllardır satıyoruz.
Size sattırdık. Siz hata yaptınız. Ne yaptınız? Gittiniz baskılı limse ucuz 02 03 değişik markaları alarak bu malın yanına koydunuz. Çabucak sarardı, bozuldu rafınızda, şekli kaydı. Ondan sonra bu maldan da soğudunuz. Peki biz neden sizin için kalite peşine koşuyoruz? iPhone'lar, Samsung'lar bugün örnek veriyorum J7 Pro. Bu J7 Pro baskılı lims. Biz size bunun arkası sert, yanları yumuşak, tıpalı tapalısını getirdik. En çok satan baskılarıyla. Siz bunu almıyorsunuz. Dandik mal alıyorsunuz, rafınıza bozuluyor, bunu da bozuyor. İşte hata yapıyorsunuz. Önemli olan bu mal. Bunun boşunu bu paraya alamazsınız siz. Boşunu. Biz öyle paralara satıyoruz bunu. Bunun gidin araştırın, boşunu bulun, bu parayı alın. O zaman tamam. Şu an full model, güncel model, en yeni baskılarla stoklarımızda. Bunda Mate 10 Lite, bunda P20 Lite, S9, S9 Plus, GM5, GM5 Plus dahil tüm modeller stoklarımızda.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz, şu anda internet fenomeni kapağı stoklarımıza girdi. Şimdi bu kapak şu an çok moda. İnternette, Instagram'da, Facebook'ta her yerde yaygın. Görüyorsunuz mıknatıslı ve 0'a 0 birinci kalite bu ürün. Bu ürünü şu anda biz stoklarımıza getirdik. iPhone'lar için 6 6 Plus, 7 7 Plus, 8 8 Plus ve X için 4 tane rengi var. Bunlar metal kapaklar genelde Wi-Fi ve şebeke sorunu yaptığı için bunlarda Wi-Fi ve şebeke desteği de var. Görüyorsunuz üstünde de yazıyor. Wi-Fi ve şebeke desteği problemi yaşamazsınız. Ve bu kapak şu an uygun şekilde biz stoklarımıza getirdik. Biz bu kapağı getirdik. Başkaları bu kapağı getirmiş olabilir. Fiyatı biz her zaman kar marjımızı düşük tutuyoruz. O yüzden biz kar marjımızı düşük tutuyoruz diye kalitesi düşük değil. Yanılmayın kesinlikle. Biz 20 yıldır bu sektördeyiz. Bize çok laf söyleyen var. Bize çok taş atan var. Önemli değil.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz.
Herkes işini yapsın. Biz işimizi çekimi bilirsiniz.
Şu yapıyoruz.
Bu çekimi ilk yapan biziz.
Hayırlı işler diliyorum.
Biz bu işi bıraktık artık. Herkes yapıyor. Yapsın. Hayırlı olsun. Bizim farkımız video çekimi. Biz videoyu çekiyoruz, ürünü tanıtıyoruz. Örnek veriyorum, bu üründe 25 tane renk var. Bu ürün Apple Store'da satılan ürünün her şeyiyle aynı. Şimdi bu üründeki özellik ne? Bu ürün leke tutmuyor. Çiziyorsunuz. Örnek veriyorum kalem, bayanlarda ruj gibi şeyleri sildiğiniz zaman gider. Bunun için süettir. Apple Store'daki satılan üründen gram farkı yoktur. 25 tane renk vakumludur. Bunda logo yok. Arkasında yazı mazı yok. Rahatlıkla rafınıza satın, koyun ve satın. Satılacak bir üründür. Biz bir ürünü tanıtıyoruz. Yani şöyle alıp ürünleri profesyonel çekimlerle, makyajlı çekimlerle çekip size attığımız zaman sonra siz o güzelmiş gibi geliyor. Ürün sizin elinize geldiği zaman bakıyorsunuz ki ne alakası var? Kameradaki ürünle onun arasında hiçbir fark yok. Çünkü profesyonel çekim. Biz ürünü tanıtıyoruz, canlı canlı size anlatıyoruz. O yüzden şu an bizim video çekimlerimizin sebebi bu. Biz de her şey canlı, heyecanlı.
Evet saygıdeğer müşterilerimiz.
Ürünlerimiz stoklarda, hayırlı işler, hayırlı olsun.
Dediğimiz gibi sizi kapağa boğacağız dedik. En çok satılan, en güncel mal, en modern ürünlerle. Şu anda pop soketli baskılı kapağımız Yoyo korumalı. Şu an stoklarımızda bu korumalı bir kapaktır. Çok sattık. Bunu bir parti getirdik. Bitti. Şu anda tekrar stoklarımıza girdi. Adetlerimiz var. Peki bu modellerde neler var? Bunda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane en çok satan baskılarımız var. Ve iPhone 5, 6, 6 Plus, 7, 7 Plus, 8, X ve J7, J7 Prime, J7 Core, J7 Pro, J2 Pro 2018, S9, S9 Plus, Note 8, Mate 10 Lite ve P20 Lite. Yani şu an piyasanın en hızlı ürünü. Şu an çok ürünümüz geldi ve şu an stoklarımıza girdi. Birazdan resimleri gelecek. Bundan sonra kapak olayı bizde. Biz çok güzel kapaklar getiriyoruz. Kapak bizden alan memnun kalıyor, memnun kalacaktır. Şu an stoklarınıza bu ürünün girmesi gerekiyor. Çünkü çok satıyor. Yaz ürünü biz sattık. Kime sattıysak tekrar istedi. Şu an stoklarımızda bu ürün var. Yenilerinde birazdan videoları, resimleri, modelleri gelecek. Hayırlı olsun. Başarılar. Kapak Ünal GSM'den alınır. Bunu unutmayın. Bundan sonra çok farklı yeniliklerle sizlerleyiz.